Herkese selam. Oyun dünyasında bildiğimiz bütün dengeler alt üst olmak üzere. Hani o devlerin savaşı var ya, işte o savaşın tam ortasına oturma odanıza yepyeni bir rakip geliyor ve kartlar yeniden dağıtılıyor. O zaman aklımıza şu klasik soru geliyor. Yıllardır süren o meşhur konsol savaşları gerçekten bitti mi? Yani kazanan belli oldu da bir mi duymadık? Aslında cevap hiç de öyle değil. Bu savaş bitmekten çok uzak, tam tersine hiç kimsenin beklemediği bir anda oyuna öyle güçlü bir rakip girdi ki bütün kurallar baştan yazılabilir. Peki kim bu gizemli rakip? P C oyunculuğunun kralı Valve'dan başkası değil. Ve oturma odalarına öyle bir cihazla giriyorlar ki şimdiden adı bile konmuş: Gabe Cube. Valve yıllar sonra donanım işine geri döndü ve herkesi tam anlamıyla ters köşe yaptı. Yeni Steam Machine'i duyurdular. Bu alet ne tam bir P C ne de tam bir konsol. İkisinin de en iyi yanlarını birleştiren bir melez. Ama bu sefer çok ama çok önemli bir fark var. Aracıları kaldırıp cihazı tamamen kendileri üretiyorlar. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Yani bu canavarın içindekilere. Yarı özel bir A M D Zen dört işlemci, R D N A üç ekran kartı, on altı gigabayt D D R beş RAM. Bu teknik detaylar size ne ifade ediyor bilmiyorum ama özetle şunu bilin. Bu cihaz mevcut nesil konsollarla kafa kafaya yarışacak, hatta bazı konularda onları geçebilecek bir güç sunuyor. Valve'ın iddiası ne peki? Steam Deck'ten tam altı kat daha güçlü olduğu ve dört K çözünürlükte altmış kare performansı hedeflediği. Yani oturma odanıza ufak ama inanılmaz güçlü bir makine geliyor. Aslında Valve'ın bu hamlesi biraz riskli. Çünkü on yıl önceki ilk Steam Machine denemesi açıkçası tam bir fiyaskoydu. Farklı üreticiler, farklı donanımlar, tutarsız performans derken oyuncular hiç oralı olmadı. Ama bu defa durum bambaşka. Valve, Steam Deck'in o akıl almaz başarısından çok şey öğrenmiş, şimdi bu yeni cihazı tamamen kendi kontrolünde, güçlü ve optimize bir şekilde piyasaya sürmeye hazırlanıyor. İşte Valve'ın patronu Gabe Newell da tam olarak bunu söylüyor. Kendine güvenleri tavan yapmış durumda. Steam Deck'le anladılar ki oyuncular hem P C esnekliğini hem de konsol rahatlığını bir arada istiyor. Ve iki bin yirmi altının başında piyasaya çıkacak bu yeni cihazla da bu isteğe tam olarak cevap vermeyi planlıyorlar. Peki Valve bu kadar iddialı gelirken pazarın kralları Sony ve Microsoft ne alemde? Gelin şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve bu devlerin kendi cephelerindeki duruma bir göz atalım. Yani Valve doğrudan oturma odalarını, yani konsolların kalesini hedef alıyor. Ee, bu durumda konsol devlerinin eli kolu bağlı oturmasını bekleyemeyiz, değil mi? Ama onların tarafında da işler biraz karışık.
Rakamlara ilk baktığımızda Sony'nin ezici bir üstünlüğü göze çarpıyor. Bakın, PlayStation beş tek başına seksen dört nokta bir milyon satmış. Bu rakam Microsoft'un tarihteki en başarılı konsolu Xbox üç yüz altmışı bile yakalamış demek. Mevcut nesilde ise aradaki fark gerçekten de devasa. Bu tabloya bakınca Sony rahat diyebilirsiniz. Ama işte hikaye de tam burada ilginçleşiyor. Çünkü bu parlak satış rakamlarının arkasında Sony'nin ve PlayStation markasının ciddi sıkıntılarla boğuştuğuna dair güçlü sinyaller var. Ekranda gördüğünüz bu rakam yirmi dört milyon dolar. Sony'nin Bungie stüdyosu için yazdığı zarar. Ne anlama geliyor bu? üç nokta altı milyar dolara satın aldıkları Bungie'nin oyunu Destiny ikinin performansı o kadar düşmüş ki Sony bu yatırımın değer kaybettiğini resmen kabul etmiş. Milyarlarca dolarlık bir yatırımda böyle bir zarar yazmak büyük bir darbe. Sorunlar bununla da kalmıyor. Sony en değerli markalarından ikisini, Horizon ve Ratchet and Clank'i mobile taşıyor. Ama işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Bu oyunların hiçbiri PlayStation beş için duyurulmadı. Yani yıllardır bu markalara para harcayan, sırf bu oyunlar için konsol alan sadık oyuncu kitlesine adeta bu oyunlar sizin için değil deniyor. Bu da haliyle büyük bir tepki topluyor. İşte bu tepedeki kurumsal savaşlar ve stratejik hatalar günün sonunda en çok bizim, yani oyuncuların beklediği oyunları etkiliyor. Gelin şimdi de bu savaşın oyun geliştirme süreçlerine nasıl yansıdığına bakalım. Milyar dolarlık satın almalar, değişen pazar stratejileri, bütün bu karmaşanın ortasında heyecanla beklediğimiz bazı büyük oyunların geleceği de belirsizliğe sürükleniyor. Mesela Far Cry serisi, son zamanlarda bir sürü sızıntı çıktı, herkesin kafası karıştı. Meğer olay şuymuş, Ubisoft aslında tek bir Far Cry değil, birbirinden tamamen bağımsız iki farklı proje üzerinde çalışıyormuş. Bu projelerden ilki, hepimizin sevdiği o klasik tek kişilik hikaye odaklı Far Cry yedi Blackbird. Konusu da ilginç, yirmi dört saatlik bir geri sayım eşliğinde bir aileyi kurtarmaya çalışacağız. İkincisi ise Project Maverick adında çok oyunculu bir extraction shooter. Ama gelen haberlere göre bu ikinci proje ciddi gelişme sorunları yaşıyormuş ve hatta iptal edilme riski bile varmış. Ve tabii ki The Elder Scrolls altı. Ah bu bekleyiş. Şu zaman çizelgesi aslında her şeyi anlatıyor. iki bin on sekizde kısacık bir videoyla duyuruldu. En iyi ihtimalle iki bin yirmi sekizde, yani tam on yıl sonra çıkacak. Düşünsenize, oyun duyurulduğunda doğan bir çocuk oyun çıktığında neredeyse ilkokulu bitiriyor olacak. Bu inanılmaz gecikme modern oyun geliştirmenin ne kadar karmaşık ve uzun bir süreç haline geldiğinin de en acı kanıtı. Bethesda'nın efsanevi ismi Todd Howard da zaten durumu açıkça söylüyor. Sabırlı olun diyor, çünkü oyunun çıkmasına daha çok var. Yani özetle o büyülü dünyaya adım atmak için daha epey bir beklememiz gerekecek.
Gördüğünüz gibi oyun dünyasında her cephede büyük bir değişim rüzgarı esiyor. Konsol savaşları bambaşka bir hal alırken stüdyolar ve en sevdiğimiz oyun serileri de bu fırtınadan nasibini alıyor. Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken ders ne? Sizin için özetleyelim. Birincisi, Valve'ın hamlesiyle artık P C ve konsol arasındaki o keskin çizgi yok oluyor. İkincisi, Sony'nin Bungie örneğinde gördük ki parayla saadet olmuyor, milyarlarca dolar harcamak başarıyı garantilemiyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bu karmaşık süreçler yüzünden beklediğimiz oyunlar daha da gecikebilir. Kısacası bildiğimiz oyun endüstrisi temelden sarsılıyor. Ve işte tüm bu analizden sonra size sormak istediğimiz asıl soru da bu. Bu yeni dönemde oturma odanızdaki taht için siz kimin kazanmasını oynuyorsunuz? PlayStation'ın sarsılmaz görünen kalesi mi? Xbox'ın sürekli değişen stratejileri mi? Yoksa tüm dengeleri bozan Valve'ın yeni oyuncağı mı? Bu savaşın galibi kim olacak? Karar sizin.